Ah, evet. İşte bu. İşte bu. Bak arkadaşım bak, sigara içmeyeceksin, anladın. Bu böyle mi tutuyor lan? He. Burası ne alem lan? Allah Allah. Sen kim olursan ol, teşekkür ederim. Senin yardımın olmasaydı hayatta ve sağlıklı olamazdık. Lütfen nasıl aga? Çiğ daha fazla pişmesine ihtiyacı var. Sen de duydun mu? Siz orada ne yapıyorsunuz? Orada oturup oturup duruyorsunuz. Astrolar geldi. Çekilin, biz bu işi hallederiz. Saldır saldır saldır. Ekmek ekmek. Yeter. Şimdi ben seni öldüreceğim. Asittirme mi? Bana da biraz versene. İnsan yemek istiyorum. İnsan nasıl efendim? Çiğ, daha fazla pişmesine ihtiyacı var. Hı? Al, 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 al. <laughs> Evet ve bunlardan bizim için Titanımızı ele geçirdikten sonra düşman iletişimimize erişti. Gizli lokasyonlarımızın çoğu tehlikeye girdi. Hemen istihbarı kestik. Ama bu sadece meylesi. Ta ki hepimizi bulana kadar. Artık o dünya güvensiz. Da futbolcular. Doğu Avrupa'da sendikal bir grup araştırmacı var. Durumları bilinmiyor. Kurtulup sağ kalanları teslim etmemiz gerekiyor. Hala varsa tabii. En önemlisi ölmeyin. Peki sen üstte kalacak mısınız? Ya şimdi ya da asla. Biz ışınlanacağız. Savaş meydanına çıkacağız.
Hadi buraya gelin. Şimdi gidiyoruz. Sarılayım mı kardeş? Yok, başka bir yere tutunmalısın. Peki. Siz bunu komik mi sanıyorsunuz? Biz artık bir tür erkek miyiz? Evet. Yanılıyorsunuz. Bu yerin ne olduğunu hakkında en ufak fikriniz var mı? Gelecek. Hem de nasıl bir gelecek? Bu karanlığın köşelerinde ne var? Aa, ve dışarıdaki varlık orada çok uzun süre kaldığında ne olur? İçimizden biri cevabı biliyor. Jerry bir şirketin hedefinin yaklaşmasını umursamaz. Hepin şimdi savaş meydanına geldik. Mükemmel bir zamanlamada geldik ha. Vay, yardım edin. Pum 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 bem bem bem. Tanrım beni affetmelisiniz. Şimdi biraz samuray şeyini göstereyim. Dikenli şeylerinizi teslim etme zamanı gelmişti. Alın bunu terbiyesizler. Al. Al. Alsana kardeşim. Bak kardeşim bak gevşeklik yapma. Zaten kılıcın da gitti. Ne yapıyorsun? Sussak yok ama. Ağlama. Tam tam pem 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 pem. Al sana al al al. Al em em. Bir sipariş ekmek ve tava tamam. Ve diğer siparişimiz ise bir turşu ile bir bardak su. Bu acı vericisi olarak ekmeğimizi de alabiliriz. Al bakalım seni kötü şey. Evet, şimdi en güzel vidalama ve işini bitirme zamanı geldi. Evet. Lan başımı döndürüyorsun. Al bakalım seni alma.
Güzel bir iş dostum. Arkana baksana. Aa, burada bir terbiyesiz varmış. Aa! Ha? Selam. Aa. Al bakalım seni kötü. Gel buraya seni pislik. Hoppala. Aa! Bunu sen istemiştin küçük beyefendi. Aa, annem. Lan. Evet, şimdi biraz gezinti zamanı. İşte bu yeni gövdeme kavuştum. Uy. Sigma ne? Ha? Bomba patladı. Şu arkadaşın vücudunu da alalım da yoksa biteriz. Evet, seni de buraya koyalım. Ayrılıyoruz değil mi? Aa, bir şey gördüm. Pom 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 pom. Ana, bizimkiler gitmiş. Ne yapacağım? Ha. Lan bu bir sürü astro geldi. Hayatım burada bitecekse öyle olsun. Bakalım. Hepinizi darma duman edeceğim. Hı. Evet, ilk kurban geliyor. Pom lan. Pom lan. Pom. Hayır. Lan. Aa, ben şimdi seni döveceğim. Ne? Nasıl yani? Allah. Hayır. Ah. Hayır. Ay. Lan ne yapıyorsun? Al bunu seni. Almak şöyle. Ne yaptın sen? Bittim. Al bakalım seni küçük küçük. Adamların kaderini çoktan mühürledi. Son sözlerini söyle tatlı kedi. Son göreceğim şeyin senin çirkin mardufin suratın olacak. Aa, ne oldu lan? Lan aa, bu bomba nereydi? Lan ne?
Biz geldik. Onu rahat bırakın yoksa hepiniz yok olursunuz. İşte ben geldim. Aç. Hom pom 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 pom. Alın sizi küçük pislikler. Ha? Tuttum seni. Almak şey. Ha ha ha, seni terbiyesiz komik bir şey. Hop. İlk önce bir şeyler yapmalısın. Aa! Allah'ım bu nasıl bir güç böyle? Ben bile dayanamam. Bu sadece yenilgimizin geciktirir. Seni terbiyesiz analar. Alın bakalım. Pam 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 pam. Hop. Ateşler geri bir dönün. Lan nasıl? Abi bak beri vardı. Pam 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 pam. Bom. Çekiç nasıl var? Abi bak elimizi dur. Aa. İstersen kafanı da götüre. Bu iş burada bitecektir. Ve bitti. Ha? Aa, birisi bana ateş etmeyi mi özlemiş? Hi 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 hi. Al bakalım. Bir şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve son 13. Bu işte bu kadar. Bunun tadına bakın. Aa, Speaker Woman sen de mi buradaydın? Evet, biz Speakerman ordusu olarak göründük. Hop, orada dur Speakerman. Ölün bakalım. Al, al, al. Ah benim canım Astron, bir gelmek ister misin? Wow, ben şimdi seni döveceğim ben. Aa, kulağım sarı patladı. Wow. Lan TV Man'in şeyi oldu. Hayır. Aa. Saklanamazsınız sizi kötü astrolar. Artık burası Speakerman'lerin kontrolünde. Tüm işgalcilerin imza edilme zamanı geldi. Hepsi işgal edecek. Dın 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 Wow, wow. Oo, ne havalıymışsınız lan? Ne ara upgrade aldınız siz? Ana, bizim TV Man geldi. Oo, oo. Aa, bazılarının eli kopmuş, bazılarının da şey. Hey, bu senin sanırım. Aa, teşekkür ederim. Vay be, samuray haklarımı şimdiden yeni çıkarma vakti geldi. Hop, dur bakalım. Ha? Aha, neden ortaları boş? Kesin büyük bir boss gelecek. Hepiniz burada öleceksiniz, sizi almakta anlar. Ha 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 ha. Spiderman'ler. Ha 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 ha. Ve bitti. Kutlarzen Emin TV.